Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün yine bir ürün tanıtımıyla ama farklı bir ürün tanıtımıyla, olmasa da olur ama olduğu zaman çok işinize yarayacak bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bu ürün kablosuz mini klavye. Markasını söylemeyeceğim, reklam olmasın ama dikkatli izleyicilerim markasının ne olduğunu da anlayabilirler herhalde. Bu aslında çok basit bir ürün. Yani hem fiyat olarak da çok uygun ama aldığınız zaman gerçekten biraz sonra hem bilgisayarda hem televizyonda deneyeceğiz. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Aldığınız zaman da hayatınızı ciddi derecede kolaylaştıracağını, özellikle de televizyonunuzdan internet kullanıyorsanız, Netflix gibi film platformlarını kullanıyorsanız mini klavyenin çok işinize yaradığını göreceksiniz. Yani her boyayı boyadık da fıstık yeşili mi kaldı demeyin. Kesinlikle işe yarar bir şey. Ben aldım, sevine sevine kullanıyorum. Keşke daha önce alsaymışım diyorum. Çünkü hem kumanda hem klavye, aklınıza gelebilecek her türlü işleri yapabilirsiniz bunlar. Birazdan kutusunu açacağım ama kutusunu açmadan önce kutunun ne kadar küçük olduğunu belki elimden anlayabilirsiniz ama yine de şöyle kıyaslayabilirsiniz. Bu iPhone 6 neredeyse iPhone 6 ile aynı büyüklükte. Şöyle koyduğum zaman bakın neredeyse kutu kaybolacak şekilde. Yani gerçekten küçük bir kutusu var. Kutusunu açmadan önce özelliklerine şöyle çok hızlı bir şekilde genel olarak bakalım. Şimdi ekranda bunun çok basit, çok ucuz bir alet olduğunu söyledim ama ucuz olmasına rağmen epey farklı özellikleri var. Işıklı mışıklı, bakın 3 renk oluyor bu. Biraz sonra bunları deneyeceğiz hepsini. Türkçe karakterler var. Zaten kablosuz olduğunu söylemiştik. Tuşların kendi ışıkları var. Yani karanlık olsa bile bastığınız tuş aydınlanıyor. Şarj edilebilir. Yani kalem pil falan dışarıdan sonradan şarj takmanıza, ayrıca masraf etmenize gerek yok. Şarj edilebilir ama adaptörü yok bunun ayrıca. Aynı eski telefon, Nokia telefonlarındaki pil gibi, biraz sonra gösteririm o pilde. O şekilde şarj ediyorsunuz. Onun haricinde plug and play, yani tak çalıştır. Çok basit bir sistemle yapmışlar. Burada bir kare kod var kutunun üstünde. Bu kare kod arkadaşlar internet üzerinden eğer kitapçığını falan kaybederseniz bu aletle alakalı her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz diye. Bunun haricinde arka kısmına baktığımız zaman bakın zaten burada da görünüyor. Bu USB girişini taktığınız zaman her türlü aletle hemen hemen çalıştığını göreceksiniz. PlayStation'da çalışıyor, iPad'lerle çalışıyor, televizyonda, laptopla, Apple TV gibi platformlarla, daha sonra projektörlerle, aklınıza gelebilecek her şeyle çalışıyor bu. Yani Çin malı telefonlar gibi, yani çok basit bir şey yapmışlar ama içinde neredeyse tüm özellikler var. Şöyle kutusunu açalım. Dışına baktıktan sonra kutusunu açalım. Kutusunu da gayet güzel yapmışlar. Evet.
Çok güzel ama ben böyle bir alet aldığım zaman kutusunu açtıktan sonra bu kutuları böyle atmaktan zevk alıyorum. Bir işe yaramıyor sonra nasıl olsa. Evet, öncelikli olarak burada bir güzel bir kullanma kılavuzu var. Kullanma kılavuzu hem İngilizce hem Türkçe. Çok güzel anlatmışlar ama zaten çok basit bir cihaz. Bu kullanma kılavuzuna da muhtemelen hiç ihtiyacınız olmayacak. Bunu da atabilirsiniz. İhtiyacınız olsa bile zaten internetten indirirsiniz, bakarsınız. Yani bu alet ne kadar ucuzsa, ucuzsa derken bu arada fiyatını söylemedik. Bunun fiyatı 40 ile 60 lira arasında değişiyor. Biraz daha kaliteliler belki 100 lira, 200 liradır ama bu genelde 40 lira civarında A101 BİM gibi her yerde satılan basit bir alet. Evet, görüyorsunuz. Öncelikle şöyle basit bir kablosu var. Şarj kablosu var. Dediğim gibi eski Android telefonlarının şarj aleti gibi şu ucu. Bakın görüyorsunuz. Burada USB girişi var. Bu ikisiyle şarj ediyorsunuz. Sonra çıkarıyoruz. Android girişini buraya takıyorsunuz. Sonra bunu da herhangi bir USB girişine takıyorsunuz ve şarj ediyorsunuz. Evet, şarj etmeden önce burada çok güzel patlatabileceğiniz, çıt çıt yapacağınız çok güzel bir naylon var. Ama maalesef kendimizi tutamadık. Daha önceden biz bunları patlattık. Evet, bu naylonunu da atalım. Bunlara hiç ihtiyaç duymayacaksınız daha sonrasında. Evet, biraz daha yakından inceleyelim isterseniz. Az sonra da kullanımını yapacağız. Kullanıcı tecrübelerini de göreceksiniz. Öncelikli olarak çok güzel ergonomik bir yapısı var. Çok da havalı duruyor ve elinizin içine çok rahat gelebiliyor, görüyorsunuz. Sinirlendiğiniz zaman da duvara atıp parçalarsanız fiyatı sizi üzmeyecek derecede. Evet, şöyle arkasını öncelikle piline bir bakalım arkadaşlar. Şöyle pil yerini açıyorum. Gördüğünüz gibi çok basit bir pili var. Eski telefonların pilleri de böyleydi. Pil yuvası. Burası pil yuvası. Burada görüyorsunuz USB girişini kaybetmeyin diye. Çünkü kaybederseniz kullanamazsınız. Bu wireless özelliği bunun üzerinden çalışıyor. Eşleşme yapıyor sonuçta. Bunu da kaybetmeyin, sağa sola atmayın diye güzel bir yuva yapmışlar buraya. Evet, USB'si görüyorsunuz. Bu kadar küçük. Bunu da çıkartabiliriz. Şöyle hemen şuradan çıkartabilirsiniz. Böyle düşsün, kırılsın, önemli değil. Üzülmezsiniz. Sizi üzecek bir fiyat değil bunun fiyatı. Şu şekilde tekrar takıyorum ben. Evet. Ön tarafı bakın o kadar güzel, o kadar havalı böyle bir yapısı var ki. Aslında plastik kalitesine falan baktığınız zaman sanki bu gerçek değil, oyuncak yapmışlar gibi. Yani böyle fiyatını da düşündüğünüz plastiğine de baktığınız zaman sanki hiç bir işe yaramayan çocuklar için öyle oyuncak klavye gibi bir şey yapmışlar gibi ama aslında öyle değil. İnanılmaz derecede işe yarıyor. Çok şey yapıyor. Dediğim gibi plastik kalitesi çok iyi değil. Doğada kaç bin yılda çözümlenir bilmiyorum ama yani çok iyi bir plastik değil. 30-40 liraya aldığınız şeyden zaten ne bekleyebilirsiniz ki? Evet, bunun tuşları çok şık görünüyor ama tuşlarına böyle 3-5 defa üst üste basarsanız sanki hemen bozulacakmış gibi duruyor. Çok sağlam bir havası yok. Yani Evet, yani görüyorsunuz çıt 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 seslerinden, yani ilk başlarda daha yeni olduğu için bozulmaz ama ileride çabuk bozulur. Muhtemelen aynı tuşa çok defa basarsanız yalama olabilir diye düşünüyorum. O yüzden şimdi yalama yapmayın isterseniz. Touchpad mouse kısmı gerçekten çok güzel. Yani ben denedim. Biraz sonra sizinle beraber de deneyeceğim. Çok güzel çalışıyor mouse kısmı. Ayrıca şurada gördüğünüz gibi yön tuşları, ileri sardırma, geri sardırma. Mesela Netflix'te video izlerken, bir film izlerken ileri geri sardırması çalışıyor mudur? Bence kesin çalışmıyordur diye düşündüm ama gerçekten çalışıyor. Bakalım biraz sonra Netflix'te de deneriz. Bir video açarız. Bu yön tuşların hepsi çalışıyor mu yoksa sadece ses açıp kapatma mı yapıyor? Onların hepsine tek tek bakarız. Ayrıca touchpad'in üzerinde tek basarsanız, çift basarsanız, iki basarsanız, sağa basarsanız, sola basarsanız hepsinin değişik fonksiyonları var. Onları da güzel bir şekilde anlatmış. Az önce söylemiştim. Bu her ne kadar basit olsa da güzel özellikleri de var. Mesela ışıklı mışıklı olduğunu söylemiştim. Fonksiyon F2 tuşuna bastığınız zaman bakın ışık değişiyor, renk değişiyor, görüyorsunuz. Bu kadar ışığı ancak bir de düğün salonlarında görebilirsiniz. Gayet güzel, orijinal bir şey yapmaya çalışmışlar. Sadece çocuklar için değil, aslında yetişkinlerin de kullanabileceği güzel bir alet. Biraz sonra nasıl kullanacaklarını bilgisayarımızda, televizyonumuzda deneyip göreceğiz.
Wireless mini klavyemizi öncelikle televizyonda deneyelim. Televizyon Samsung akıllı televizyon. Öncelikle USB girişini taktım. USB girişini taktıktan sonra otomatik olarak tanıyor zaten. Direkt eşleşiyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bakın görüyorsunuz mouse kısmı, öncelikle mouse'u deniyorum. Mouse kısmı gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bakın yön tuşları. Hatta şöyle basayım. Bakın görüyorsunuz. Televizyonun spor modunu aldık. Evet. Normal moda tekrar dönüştüreyim. Evet. Görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde çalışıyor. Evet. Kanal değişimi de yapıyor. Bakın görüyorsunuz. Diğer platformlara da buradan geçiş yapabilirsiniz. Bunu kaldırmak istediğinizden emin misiniz? Hayır. Evet. Hemen Netflix'e geçip bir deneme yapalım. Buradan Netflix'i açıyorum. Netflix'te Old Guard filmi çıktı otomatik olarak. Onu açayım. Çok güzel bir film. Size de tavsiye ederim. Charlize Theron'un başrolde oynayıp Türk baklavası ile alakalı yorum yaptığı film. Evet, görüyorsunuz. Gayet güzel çalışıyor. Bakın ileri geri alma tuşları da güzel çalışıyor. Bazen bu tip aletler size şey hissini veriyor. Yani içine yüzlerce binlerce özellik koymuşlar Çin malı telefonlar gibi ama o özellikler çalışmıyor gibi bir his veriyor. Ama bu kesinlikle öyle değil. Tüm özellikleri gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz. İleri sardırdım. Evet.
Durduruyorum. Netflix'ten çıkayım mesela. Çık diyorum Netflix'ten. Evet. Mouse'la şuradan basıyorum. Televizyonda son derece güzel çalıştığını görebilirsiniz. Şimdi bir de web sitesi, benim gibi televizyon üzerinden internet kullanıyorsanız bazen akıllı kumandalar çok sıkıntı yapabiliyor. Bakalım burada web sitemiz nasıl çalışacak. Web tarayıcıyı açıyorum. Buradan kendi YouTube sitemi açayım. Mesela yazayım direkt. Bakın yazması da çok kolay. Enter'a basıyorum. YouTube'u yanlış yazmış olsam da görüyorsunuz. Evet. Siteyi açmama gerek yok. Çok vaktinizi almayayım. Bakın gayet güzel videolar var. Ne kadar meşhur bir insansam her türlü web sitesinde ismim geçiyor. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Buradan da çıkıyorum. Bakın bu aletin avantajlarından bir tanesi şu. Mesela ben televizyonda akıllı kumanda kullanıyorum. Akıllı kumandada yazı yazmak o kadar sıkıntılı ki. Bakın mesela bir şey yazmak istediğiniz zaman o kadar zor yazıyorsunuz ki bir kere tek tek harfleri bu şekilde buluyorsunuz. Yani çok zor. Ama bunda çok hızlı bir şekilde tak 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 hemen yazabilirsiniz. Hiç yani klavye hızında çok rahat işinizi görebilirsiniz. Akıllı klavye, akıllı kumandadan 100 kat daha güzel olduğunu göreceksiniz. Yani Samsung piyasadaki en güzel, en akıllı televizyonlarından bir tanesi ama kumandası kesinlikle o kadar akıllı değil. Bu cihaz Piranha'nın ürettiği 3-5 kuruş olan bu cihaz şu 200-300 TL'lik akıllı kumandadan çok daha iyi.
Şimdi de sizlere bilgisayarda denemesini yapalım. Bilgisayarımıza yine USB girişini taktık eşleşmesi açısından. Direkt eşleşti bu arada. Eşleşmesi için ayrıca bir şey yapmanıza gerek yok. Hemen eşleşmeyi yapıyor zaten. Ekranda kendi YouTube sayfamı açtım. Bakalım. Öncelikle mouse'u çok güzel çalışıyor. Görüyorsunuz. Açayım mesela, basayım play tuşuna.
Çok nadiren 6'yı da kabul ediyorlar ama genelde 7 istedikleri standart
Görüyorsunuz. YouTube'da çok rahat bu yakışıklı kişinin videosunu açabiliyor.
şartlar arasında. Tabii bu dil sınavlarına
Evet. Kesinlikle mouse çok güzel bir şekilde çalışıyor. Evet. Bakın buradan da sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da bu bilgisayarla ne kadar güzel uyumlu olduğunu gösteriyor. Evet. Görüyorsunuz. Direkt YouTube açabiliyorum. İleri sardırabiliyorum. %45, %5 sardırmalar da yapabiliyorum. Gayet güzel bir şekilde. Buraya herhangi YouTube'a mesela benim başka bir videomu açayım. Mesela ne açayım? Almanya ile alakalı birkaç videom vardı. Onları açayım. Bakın klavyesi de çok güzel bir şekilde çalışıyor klavyesi. Almanya yazıp Almanya'daki doktora programlarına falan bakalım. Bakın görüyorsunuz ne kadar güzel bir şekilde hemen geldi.
Mouse'dan da Almanya'da ücretsiz lisans ve yüksek lisans tavsiye ederim bu arada Almanya'yı. Böyle açıyoruz. Sonra bu yakışıklıyı konuşturalım.
Çok rahat karşılayabilirsiniz. Üçüncü maddemiz, Almanya'daki üniversitelerden alınan diplomaların denklikleri ülkemize hemen tanınıyor. Ülkemizde
Bakın görüyorsunuz ne kadar kolay bir şekilde sesi de açılıyor. Bakın sesi de açılıyor. Sesini de buradan görebilirsiniz. Açılıp kapandığını. Gayet güzel, uyumlu bir şekilde çalışıyor. Diyeceksiniz ki böyle bir şeyin ne ihtiyacı, böyle bir şeye ihtiyacımız var mı? Eğer bilgisayarda kullanacaksanız belki çok ihtiyaç gibi görmeyebilirsiniz. Çünkü kablosuz mouse'lar var. Onlarla da birçok özelliği uygulayabilirsiniz ama klavye olarak kullanmak isterseniz, kablosuz klavye ihtiyacınız olursa, mesela diyelim ki akşam yatıyorsunuz. Yattığınız yerden bilgisayardan video izlemek istiyorsunuz. Yani bunu kullanarak çok rahat onu yapabilirsiniz. Bu wireless mini klavye çok basit gibi görünüyor. Böyle işe yaramaz oyuncak gibi görünüyor. Böyle Çin malı uyduruk telefonlar gibi görünüyor ama gerçekten çok güzel. Yani fiyatına göre 100 kere 1000 kere değer bir şey. O yüzden almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Evet, bilgisayarımızı kapatmadan önce şu özelliğine de bakalım. Bakın ekranda görüyorsunuz. Burada iki kere parmağınızı iki kere yukarı aşağı indirdiğiniz zaman ekrana bakalım. Görüyorsunuz. Ekranı ne güzel, hızlı bir şekilde, gayet hassas. 3 kere bastığımız zaman görüyorsunuz şu özellikler çıkıyor. Tek basıyorsunuz, açıyor, kapatıyor.
tanındığı gibi dünyada Alman üniversite
Sağa basıyorsunuz, yine açıyor, kapatıyor. Yani daha ne istiyorsunuz ki? Her şey var. Bence çok güzel. Aradığınız her şey var. Bilgisayarımızı kapatmadan önce bir de Word dosyası açalım. Bakalım gerçekten Word'de de çalışabilir miyiz? Klavyesiyle yazı yazabilir miyiz? Bir de onun denemesini yapalım. Hemen şöyle Microsoft Word'den bir dosya açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi her şeyi tamamen bu Piranha Wireless mini klavye ile yapıyorum. Evet, öncelikle şunu bir kapatayım. Bakalım güzel yazı yazabiliyor muyuz? Evet, gayet güzel bir şekilde yazabildik aslında, sıkıntı olmadı. Mesela bunu kaydedelim. Kaydediyorsunuz. Ekrana kaydediyorum. Gördüğünüz gibi hemen ekrana attı. Yani bence çok işinize yarar. Kesinlikle hani bunu tabii ki bir klavye kadar, normal klavye kadar kullanıcı dostu değil ama bunu survival amaçlı kullanabilirsiniz. Yani işinizi görmek maksatlı kesinlikle çok kaliteli, çok güzel bir şey almanızı tavsiye ederim. Fiyatı da çok uygun. Yani aslında benim maksadım ürün tanıtımı, bir markanın reklamını yapmak değil ama kesinlikle böyle bir şey almışken hoşuma gitti. Çok işime yaradığını gördüm. Siz değerli izleyicilerimle paylaşayım istedim. Değerli izleyicilerim, bu ürün tanıtımım da bu kadardı. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hepinize iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere.